Gün batımının kızıllığı şehrin üzerine çökerken, dergahın avlusunda garip bir sessizlik vardı. Mevlana günlerdir kalbinde bir sıkıntı taşıyordu. Sanki içindeki huzurla huzursuzluk birbirine karışıyor. Kimseye söyleyemediği bir yükle dolaşıyordu. Mevlana bunu hissediyordu ama soramıyordu. Çünkü aralarındaki bağ, kelimelerden daha büyük bir dildi. O akşam Şems avludan içeri girdiğinde rüzgar bile susmuştu. Sanki bütün Konya bu iki ruhun arasındaki büyük anı izlemek için bekliyordu. Mevlana, Şems'in yüzünde o kararlı ifadeyi görünce kalbi sıkıştı. İçinden bir ses, "Bu son konuşmanız," diye fısıldadı. Şems yaklaştı. Gözlerinde ne öfke vardı ne kırgınlık. Sadece teslimiyet ve ilahi bir sevginin ağırlığı. Yumuşak ama sarsıcı bir sesle konuştu. Seni Allah için sevdim Mevlana. Ne seni değiştirmek için geldim, ne eksiltmek için. Sana seni göstermek, içindeki ateşi uyandırmak için geldim. Mevlana'nın kalbi yerinden çıkacak gibiydi. Bu sözün ardından hiçbir ayrılığın sıradan olmayacağını biliyordu. Derin bir nefes aldı. Kelimeler titreyerek dudaklarından döküldü. Ey Şems, söyle bana, nereye gideceksin? Şems bir an gökyüzüne baktı. Sonra bir sır verir gibi, sanki kaderi açıklıyormuş gibi konuştu. Gittiğim yol görünmeyendir. Kalmam seni yaşatmaz. Ama gitmem seni tamamlar. Bu söz Mevlana'nın ruhuna bıçak gibi saplandı. Çünkü anlamıştı. Ayrılık Şems'in seçimi değil, vazifesiydi. Avluda derin bir sessizlik oldu. Sadece iki kalbin birbirine dokunan son anı kaldı. Şems devam etti. Beni arama Mevlana. Ararsan kaybolursun. Ama kendini bulursan, beni zaten görmüş olursun. Bu veda cümlesiydi. Hem bir ayrılık, hem bir başlangıç. Şems arkasını döndü ve yürümeye başladı. Ayak sesleri taş avluda yankılanıyor. Her adım Mevlana'nın göğsünde bir yerleri koparıyordu. Gölgesi uzağa düştü. Sonra kayboldu ve bir daha geri dönmedi. Mevlana günlerce, gecelerce onu aradı. Sokak sokak dolaştı, kapılar çaldı, rüzgarın bile sesini dinledi. Ama bulamadığı her yerde kendisini buldu. Şems'i her kaybettiğinde kendi içindeki derinliklere biraz daha indi. O ateş, işte o ateş Mevlana'yı dünyanın tanıdığı Mevlana yaptı. Şems gitti ama geride bıraktığı aşk asırlar boyunca hiç sönmedi.